Konuşuyorsun.
Hiç. Sen nereye?
Benim işim var, dışarı çıkacağım. Lafı değiştirme, kimle konuşuyorsun lan?
Ya tanımazsın.
Şşş. Lan. Lan sen Sema ile konuşuyorsun değil mi?
Üf saçmalama be.
bin beş yüzüncü kere ayrılıp barıştınız, bana söylemiyorsun çünkü seninle dalga geçerim diye değil mi?
Sen nereye çıkıyorsun? Şşt! Nereye çıkıyorsun? Otur oturduğun yerde. Kuzey dışarı çıkmak yok diyorum.
Salak Güney ilkokul aşkıyla evlenecek.
Kuzey bir dinlesene beni ya.
Salak Güney ilkokul aşkıyla evlenecek. Salak Güney ilk gördüğü kızla evlenecek.
Dışarı, bak dışarı çıkmak yok.
Çıkmam lazım. Akşam Haluk abinin garajında çok sıkı maç var. Bam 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 bam. Çok güzel bahis var oğlum.
Ya manyaklaşma oğlum, manyak mısın lan? Geçen gece yüzünden cezalısın zaten. Babam gebertir seni.
Oğlum geleneksel çarşamba etkinliklerinden sonra babam aşağı muhtemelen sarhoş gelmiştir. Fosur fosur uyuyordur yani.
Annesinin üzerine de yemin etti ama eğer bir daha böyle bir şey olursa askeri okul sınavlarına göndermeyecek seni.
Sevgili abicim, sen bik bik etmezsen kimsenin ruhu duymaz.
Çıkmak yok. Ya oğlum bak Kuzey, annem çok üzülüyor ne olur.
Doğru söylüyorsun Güney. Ben de onun için çok üzülüyorum.
Ha?
Hem kulaklarını hem burnunu kapatıp nasıl uyuyor ben böyle bir şey.
Çıkmak yok.
Evet.
Ya bıraksana, ne yapıyorsun?
Ne kıymetli param var ya, çok değil, sadece hali yeteli.
Paran yoksa gitme bahise, hasta mıdır nedir?
Güney, borç yarın vereceğim, söz.
Hı. Yok bende para.
Yalancının?
Vermiyorum. Gerçekten harcayacak param yok benim. Ya vermiyorum, vermiyorum.
İyi öyle olsun.
Hadi bana bol şans dile.
Kuzey. Kuzey. Şşt, Kuzey. Kuzey. Kuzey.
Hadi Allah rahatlık versin.
Şşt, Kuzey. Kuzey. Lan ne işin var burada?
Bankaya uğrayacağım.
Lan kasadan mı alacaksın?
Sen verirsen almam.
Hadi defol gitme. Şşt, Kuzey. Kuzey. Bırak şunu. Oğlum Kuzey. Lan gerizekalı bırak yerine.
Kırk.
Lan utanmıyorsun değil mi? Yapmadığın bir hırsızlık kalmıştı.
Oğlum çok değil be, elli daha. Sabah gelip bir yana koyacağım, merak etme.
Donunu alacaklar, donunu. Gerizekalı.
Yavaş lan.
Sami. Sami. Kalk, bir ses var. Sami. Hı? Sami. Hı? Kalk, biri var aşağıda.
Ya. Ne?
Biri aşağıda bir şey devirdi sanki.
Sarı. Neredesin oğlum ya? Anca be kardeşim.
Baba.
Ne yapıyorsun lan sen?
Baba.
Ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Ya ananı...
Ne oldu?
Abi telefonu evde unutmuşum.
Boş ver oğlum, geç kaldık.
Oğlum bizi içeri alacak olan adamı nasıl arayacağız? Dur bir dakika.
Ah be abi.
Ya baba çalmadım ya.
Sami!
Kendi
Allah aşkına yapma!
Paramı çalıyorsun.
Yapma! Çalmadım baba! Yapma Allah aşkına yapma!
Bana bile çalmadım diyor.
Ne olursun yapma!
Rezil herif.
Baba yemin ediyorum.
Öldürürüm lan
Ya yapmadı, bir şey yapmadı baba.
Koynumuza yılan mı besliyoruz lan biz?
Öldüreceksin çocuğu!
Öldürürüm seni.
Öldüreceksin Allah aşkına yapma Sami.
Bırak gebersin. Ulan sen nedir lan benim senden çektiğim?
Öldüreceksin Sami.
Ne oluyor lan? Oğlum sen git. Ne oluyor oğlum? Bizimkiler yakalamış, ben gelmiyorum, sen git. Saçmalama. Ya baba çalmadım ya.
Sami!
Hırsız oğlum.
Sami! Sami ölümü gör yapma.
Elinde para.
Baba ya çalmıyorum diyorum ya, çalmadım.
Çalmadım. Sen yüz verdin bunlara, sen. Senin yüzünden oldu bütün bunlar. Sen yüz verdin buna. Dokun bir daha buraya, elini kırarım senin. Senin elini keserim. Dokunmayacaksın bir daha buraya.
Niye
Ya anne yapmadım, yemin ediyorum yapmadım ben bir şey yapmadım diyorum.
Ulan hala yapmadım diyor ya. Hala, hala yapmadım diyor ya.
Yapma ne olursun yapma.
Hala yapmadım diyor ya. Ötekini serseri zannediyorduk. Meğer yılanın başı buymuş.
Yeter Allah aşkına git. Yeter ne olursun. Kalbime incin.
Hırsız herif.
Hadi gel oğlum yüzünü yıkayalım.
Bırak anne ya. Bütün melanet bundaymış meğer. Bu yüzden evimizin bereketi yokmuş bizim.
Bana ne oldu?
Elinin körü oldu.
Ne oldu ya? Anne ne oldu?
Oğlum gel yüzünü bir koyalım.
İstemez anne.
Hay dilim tutulsaydı da kalk demeseydim.
Anne ne oldu? Bir gürültü duydum ya.
Baban kasadan para alırken yakaladı.
Ne?
Şş, ne yaptın lan? Lan oğlum fırsattan istifade sen de mi?
Çaldığım parayı yerine koyuyordum salak. Babam elimde parayla yakaladı.
Atıyorsun.
Sırıtma bak ağzını burnunu dağıtırım vallahi.
Ya oğlum, lan niye böyle bir enayilik yaptın? Ben zaten sabaha karşı gelip parayı fazlasıyla yerine koyacak.
Koyacaktın. Ondan sonra daha fazlasını kaybedecektin, daha büyük kıyamet kopacaktı.
Bak bakayım. Şş, ya bak bakayım bir bana.
Ya bırak.
Oo. Ah be oğlum be. Lan gereksiz yere sopa yedin ha babamdan.
Hı. Salaklığıma doymayayım işte.
Ben babama anlatacağım gidip her şeyi.
Şişt, Kuzey otur yerine. Ben yeteri kadar sopa yedim zaten. Bir de sen yeme. Sonra coşup bu çocukları sen doğurdun diye anneme hırslanacak.
Ha.
Al şunu yüzüne koy oğlum.
Ya tamam anne, biz abi kardeş hallediyoruz. Tamam sen çık dışarı hadi.
Niye böyle yaptın oğlum? Niye yani? Anlamıyorum.
Anneciğim tamam ben kendisine gerekli nasihatte bulundum. O bu işi bir daha yapmayacak. Ben onun adına senden özür diliyorum.
Gerizekalı.
Niye gülüyorsun?
Yüzsüz.
Allah'ım yarabbim ya.
Yüzsüzsün oğlum.
Bu işin altında da sen varsın değil mi?
Kim? Ya tövbe de ya. Ya adam suçüstü para çalarken yakalanmış. Bir de ben hırsız oluyorum.
Allah ikinizi de ıslah etsin.
Allah'ım yarabbim ya.
Adiye.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. Sağ ol. Aha paran. Bunu da yerine koyuyorum.